Ee, bugün İrem ablamla online kafa topu oynayacağız.
Bir dakika, benim daha işim var.
Kendisi şu an yanımda. <laughs> Ne işim var ne?
Para topluyorum.
Ya dur bir ya. Ha şey mi izliyorum, video mu?
Ya ne videosu Özer, ben şu an şey yapıyorum.
Ee,
İstek gönderme. Hani Facebook falan beğen, bu kadar bu kadar para kazan var ya.
hmm. Ee, durduralım arkadaşların canını sıkılmasın diye. Abi.
Videoyu başlat ha.
Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, şimdi gönderiyorum İrem abla. Dur bekle.
Uzun zamandır ben telefondan kafa topu oynamıyordum. En uzun süre yaptın değil mi? Yolarım seni. Ay kabul ettim. Çok istedim.
Evet, en uzun süre.
Bir şey seçecek mi?
<laughs> Kalelere bak şimdi sen.
Tipin Messi gibi.
<laughs> Bir şey seçmedim ben.
Bu kaleye gelelim. Oha. <laughs> Sen mi yaptın bunu?
Evet. <laughs> Herhalde o büyük kale şeyini kullanırsak.
Yalnız biz her şekilde gol atarız. O yüzden daha iyi. Al işte kendi kaleme gol attım. Gol attım. Ben de sana attım.
Ya bu maçı durduralım mı arkadaşlar?
Hayır hayır.
<laughs> Hayır ya, bu maç olmaz.
Hayır. Oyuncu özel sizden korktu ve oyundan kaçtı.
Ya bir git. Ne korkacağım yoksa.
Korktuk. Ya bana neden hep şey geliyor?
Hmm.
Reklam. Ben kazandım. Ben de videoyu çeksem mi?
İstek geldi. <laughs>
Dur daha gelmedi bana istek, ben çıkayım.
Gelmesi lazım.
Yeniden göndersene be.
Dur.
Video devam ediyor mu?
İstek gönderiyorum.
Video devam ediyor mu?
Evet ediyor ediyor.
Ha merak ettim ben de.
Geldi istek değil mi?
Evet geldi, kabul bile ettim ben. Oo, haberi yok. Ben bir şey seçmedim.
Ee, tamam ben bir şey seçmedim.
<laughs> Şimdi kaleleri çok merak ediyorum.
<laughs> Normal bu sefer.
Dun dun dun.
Tamam. <laughs>
Dun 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 dun. Ben video çekiyorum galiba.
Hayır.
Evet.
Senin mobizenin yok ki.
Hayır, Mobizen'den değil zaten. Ha bilmiyorum, video çekiyor benimki.
Hı.
Neyse boş ver.
<laughs>
Dur videoyu durdurayım bari. Ben video modu yapmışım. Durduracağım. Durmuyor. Kastı benim telefonum. Aa durmuyor video. Olsun boş ver. Ya.
Öyle bile korkuyorsun ya. Ben bu oyunu iyi biliyorum.
Ben sana mı vuruyordum orada?
Evet.
Ya benim telefon sapıttı.
Bize Apple. iPhone yani. Bize ben Apple diyorum.
Bak sana ceza geldi. <laughs>
<laughs> O ceza değil gene.
Ceza o.
Hı hı. Ceza olsa hakem çıkıyor arkadaşlar.
Hakem çıktı orada zaten.
Ha ha çıktı.
Kenarda çıktı. Vallahi çıktı. Kenarda çıktı, sonra ben gol atınca çıktı.
Bak vallahi. Ben görmedim galiba. Ama bayağı büyük kaplıyor ha. Ben, ben kaplamadı hiç yani. Ben görmedim kapladığını.
<laughs>
Ama hocam hilekar bu ya. Oyun bozan.
Geri kaleye sokayım seni.
<laughs>
Kalenin içinden artık çıkamazsın dermişim. İşim gücüm yok, ben Özer'i dövüyorum. <laughs> Dıkım.
Aa ben on sekiz miyim?
Hayır olsun.
<laughs> Ha, bir değişik geldi de sekiz, ay o sıfır. Aha bak. <laughs> Bak işte öyle bir hakem çıkıyor ama az önce çıkmadı.
İşte az önce yine çıktı ben ikinci golümü attığımda.
O zaman sana gelmesi lazım. Gol attım. Gerçi gol atın.
Hayır, ben gol atınca senin cezan kalktı.
Ana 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 derildi.
Bana dua et. İnşallah kalene girer.
Tövbe ya.
Ana. You like a fat boy. Vego vego vego.
Ah. Yani eşit oldu durumlar. Nerede?
Ne eşiti Özel, yarı yarıya. Sen on ikisin, ben altıyım.
Ay bende de kafam kaldı ya.
Ana dur, gol geliyor.
Sen mi yaman ben?
Bağlantı pro Aa benim bağlantı problemim oldu.
Aa. Bana kalktı ya.
Yine yarı yarıya. Yediye.
Kasmadı da ben öyle dedim. <laughs>
Bir zıplayayım dedim. Neyse yine yarı yarıya. sekiz on altı. Hakem gördü kırk altı. Daha yeni uydurdum. Kendi kalene gol attım.
Bu maçta yirmi olurum ben herhalde. <laughs> İlk şampiyon.
Eğer yirmi olursan resmini çekeceğim.
Tamam.
WhatsApp'tan atarım sana.
Bir maçta aslında sen sıfır olacaksın, ben yirmi, hani boşa atacaksın direkt.
Yapalım mı? Birazdan.
Giyin yapalım. Yes, olacağım ben bence bu gidişle.
Bence de. Daha yetmiş beşte. Aha on dokuz oldu.
<laughs> Oldum. Aa, çek. Söz verdin, çek. Çek çek.
Neyi çekeyim?
yirmi oldu mu?
Hayır, maç bitsin, aradaki farkı çekeceğim. Dur bari ben bir şey yapacağım yapayım.
<laughs>
Kendimi niye şey yapıyorum ben? <laughs> Gol. Ne oldu, gol attım. Sana gol yedirmeyeceğim.
Ana kız. <laughs> Hadi o kaşık düşmüş de.
Sana gol yedirmeyeceğim.
Ana kız demiştin.
Hayır, o parayı da elli kuruş düşmüştü.
Hmm. Ah! Dur. Ana ne?
Ol, beach, Serhat beach.
Oh be, en azından başka bir yere. Yani başka bir yere an, yanlış anlaşılma olmasın.
<laughs> Vallahi fesatlar yanlış anlar.
<laughs>
Sana hep uyarı geliyor. Uyarılandın. Uyar.
Aa, girmedi oradan. Sekti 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 sekti. Oh.
Önce top bayağı bir sekti. Ondan sonra girdi kaleye. yirmi ikiye on beş. Çok güzel gidiyoruz.
<laughs>
Maç bitecek zaten. Ay dur şimdi şekerim. Sana bir şey yapayım da kendi...
Ah!
Dur bir dakika, videoyu çek. Ay fotoğrafını çekeyim.
Ya bana hep reklam çıkıyor. Çek.
Çektim.
Tamam, başlayalım mı?
üç olan kazanacak mı?
Ee, arkadaşlar ben bir durduracağım.
Ne oldu?
Ee, geldim arkadaşlar. Tuvaletimi yapıp tuvaletim gelmişti.
Bak bir espri var. Biz kimiz? Kadınız. Ne istiyoruz? Zayıflamak. Ne zaman? Yemekten sonra. Bak anne sınavdan doksan aldım. Komşunun çocuğu yüz almış. Anne komşunun çocuğu annesinden iki yüz elli T L almış. El alem bizi ilgilendirmez.
Hmm. Aynı bizim annelerimizin lafları. Tamam. Kaleyi normal yapacağım.
Aa ben şey diyeyim. Face değil mi?
Lan!
Tamam geldim. Bana gelmedi bir şey.
Bam.
Aa ayağım.
<laughs>
Bana gelmedi bir şey. Ya yapma, acıyor.
Gelmesi lazım.
Kabul etmeyeceğim.
Girdin mi? Hayır.
Etmeyeceğim, bana ne?
Evet.
Dur dur.
İrem dur dur girme de. Bak kabul söz vereyim, kabul edeceğim de sen bir gönder. Sen nasıl bir ayarlar yapacaksın ama tabii kabul edeceğim, söz.
Tamam dur. Göreceksin.
Gönderdin mi?
Dur daha göndermedim.
Ben çünkü gelmedi de gönderme. <laughs> Kaleyi büyütme bak, kaleye bir şey elleme.
Bak bu maç çok uzun sürecek, haberin olsun. Ya bir saat falan sürer. Ya bilmiyorum, yarım saattir.
Turuf değiştirdin değil mi? Tamam, ben seni anladım. Tamam, ne yaptım ben?
Bakın. iki yüz on saniye on olan kazanır. Dun dun dun.
On olan kazanır mı?
Sana bir sürprizim var.
<laughs> Ya hadi gönder göndereceksin.
Ya bana ne göndermeyeceğim, sen gönder.
Tamam. Ben artık yoruldum. Göndermeyeceğim. Arda'yı şuna bir gönder. Yok ya, biz seninle burada maç yapmaya geldik.
Ben alışveriş yapıyorum.
Tamam, benim de sana çok güzel sürprizlerim var.
Reddedersem görürsün. <laughs> Sürprizleri severim. Ay ne yapayım acaba?
Ya hadi ya, video boşa gidiyor.
Sürpriz var mı?
Hayır yok.
Sürpriz var mı? Yoksa o zaman reddedeyim.
Ya bakayım. Evet var, çok büyük bir sürpriz var.
Dur.
Evet, evet çok fena var. Kaleyi görünce şaşıracaksın.
Tamam, kale küçücük. Kocaman.
Hı hı.
Oha. <laughs> Oha.
Çok bir anlamı kalmadı ama bunun artık.
Olsun. Bak hep sen gol at. Ben hiçbir şey yapmayayım. Sonra da onun fotoğrafını çekelim. Ya da vazgeçtim.
Hadi öyle yapacaktık hani.
Tamam yapalım. Şu anda hiçbir şey yapmıyorum.
Bizim adam titriyor.
Ay ben de senin telefonuna bakayım. Aa şey yapsana, duyuru yap benim telefonum değişti diye.
Markası. Aynen. Ama daha hızlı bir telefon aldım yerine.
Evet. Arkadaşlar Özer'in telefonu değişti.
Eskisi bayağı eskiydi işte. Camı falan kırıktı. Bu bayağı yeni işte. bir milyar.
Duvar kağıdını değiştirelim.
bir milyar iki yüz elli lira.
Duvar kağıdını değiştirdim.
Aslında değil. O, o, aslında parasını bilmiyorum.
Ya bence yaklaşık bir milyon.
Bir şey olmadı ya. Allah seni ya. Hmm. Az önce yanlışlıkla kendi kaleme gol yedim.
Duvar kağıdına bak. Çok sakiniz. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ona iki.
Ona iki, ben sadece bir tane gol attım. Sen kendine gol mü?
Ben kendime bir kere gol attım.
Ya ben bu gidişle belki yüze çıkarım.
Senin şey mobil verin açık. Onu kapatalım, parandan gider.
Kapat. Bam. Zaten arkadaşlar hani daha yeni kullanmaya başladım telefonu. Hani telefonum zaten hani şey e, bu telefon yeni ama e, eski telefonum dayım işte dayım verdi bana. Dayımın eski telefonu. O yüzden bayağı eskiydi.
Evet.
Onu da bayağı kullanıyor. Çok kasıyordu. Ben de artık bunu aldım. Ama bu arkadaşlar gerçekten çok hızlı bir telefon. Merak etmeyin yani şey hani şey değil. E, neydi onların adı? E, akılsız telefon değil, akıllı telefon.
Akılsız tabii.
Ben öyle telefon, dedemin kullandığı telefonu öyle diyorum. Akılsız telefon.
Dedem ya dokunmatik kullanamıyor. Kullansalar alacağız.
Biz bunu bu anneanneme verecektik işte. Anneanneme alacaktık onu. Anneannem yok be ben kullanamam dedi. Bana verdik onu da.
Bana verdik onu da. Anneannem bir de bizden şey istiyor, telefon. Şakasına istiyor.
yirmi bir. Ana.
yirmi ikiye üç. Ana. Benim şimdi gitmem lazım.
Neden lazım?
Tabii ki de maçtan kaçmıyorum da.
Öf be.
Ben bir taraftan Minecraft oynuyorum. Ne kadar da çakalım.
Çünkü benden oynuyorsun.
Evet. dörde yirmi dört. Oh my god.
Bam.
Ay.
Hmm.
Evet girdim. Hunger Games'teyim. Uf burası çok o orman. En sevdiğim. Oo daha iki buçuk dakika varmış Hunger Games. Bakalım hiç Türk var mı? Gerçi Türk olsa ne ki, bizim adımız İngilizce. Oha harika bir chest gördüm ve çok güzel bir yere saklamışlar.
<laughs> Arada sen oynuyorsun galiba oradan.
beşe otuz.
<laughs> beşe yirmi dokuz. Sen de otuz mu gözüküyor?
İki tane chest gördüm. Ama şuradaki saklı gibi olduğu için onu alacağım. otuz bire beş. Arkadaşlar biz hiçbir şey yapmamaya karar verdik.
<laughs> Bu azıcık saçma sapan bir video olacak ama İrem abla YouTube kaç dakikadan sonra geçince yüklemiyordu?
on beş ama ben onu çözdüm ki.
Ha. Ama
Kaç dakika oldu?
on dört.
Ben onu çözdüm galiba yani. Çözmeseydim bile yaparım. Kolay.
otuz beşe beş. otuz altıya beş.
Özel şu an dikkatimi dağıtmamam lazım çünkü tam karşımda bir chest var. Ve kimse onu göremiyor ha galiba.
Ha galiba. kırk olacağım.
Birazcık zor görünecek.
Bam. Ve kırk on oldum. kırk oldum.
Ya sen ne diye oynuyorsun?
Sana ne be Allah Allah. Aa kırk bir.
Bam.
kırk bir kere maşallah.
Bam.
kırk iki kere, kırk iki kere maşallah.
kırk bir yıldız süt aşkıyla. elli de bırakacağım bak, elli de bırakacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere de çok komik bir şey olmuştu.
<laughs>
Anneannem bize süt aldırmaya göndermişti.
Ama süt aşalım dedi.
Ee, evet süt taşı alın dedi. Biz de süt taşı aldık. O zaman da süt taşın ambalajında süt aşkı yazıyordu. Anneanneme götürmüştük. Anneannem bu süt taşı, süt taşı alın ben dedi. Biz de anneanne bu süt taş demiştik. Anneannem süt aşkı bu demişti.
Çok komikti o gün ya. Aha elli de bırakacağım dedim.
Ha.
Bunu da atayım. Ana bak elliyi attırmadı bana.
Don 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 don.
<laughs>
Atabilirsin bir anda hadi. Kafama geldi.
elli de bırakacağım.
Tamam bırak artık, hiçbir şey yapmayalım. Dur bir dakika.
Ha, kaçtın mı?
Ne kaçması özel? Resmini çekeceğim. Dur benim şeyim başlıyor.
Dışarıda ne oluyor ya? İran kaç olmuş Spiderman?
Ya göremem şu an. Çok önemli.
Arkadaşlar biz Spiderman'i yükledik. Biliyorsunuzdur. Ee, Spiderman. İran çektin mi resmini?
Evet de şu anda ben
Tamam. Gittim ben.
adamlar beni öldürmesin diye evlere girmiyorum. Korkumdan.
Rakip bağlanıyor. İran kaç olmuşum baksana. Bayağı uzun sürüyor arkadaşlar yüklemesi.
Göremem.
Ay siz rakip arayana kadar sezonu hemen. Öf böyle değildi ya. Oh eğlence.
Dışarıdan nasıl sesler geliyor ya?
Bilmiyorum.
Sen de oraya gidiyorsun, sen de buraya gidiyorsun diye.
Emir vererek konuşanları hiç sevmiyorum.
Aynen. Sana ne be, istediği yere gider Allah Allah, değil mi?
Ha iki iki. Of.
Oh, witch, get witch, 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 witch.
Şi.
Oo, altın. En sevdiğim. Altın.
Ben Diamond'ı çok seviyorum.
Ya? Ben altını.
Ben Diamond.
Altın daha parlak. Parlak şeylere bayılırım. Ama Diamond da çok güzel bir renkte mavi.
Ana.
Şu an neredeyim bilmiyorum. Ormanda kayboldum. Rakiplerimin adını da göremiyorum.
Bam bam.
Onlar da doğal olarak beni görüyor.
Yes.
Bir tane rakip adı gördüm, o yüzden kaçıyorum.
Ana.
Ana nerelere, nerelere geldim ben? Çok güzel ya. Özel gel buraya.
Olamaz. Dur. Kaçamam ben bu maçtan. iki bir yeniliyorum zaten.
Her şeyim altın.
Hmm.
Elimdeki şey bile.
Elindeki şey kılıç olduğu için.
Evet. Ay.
Of, üç bir yeniliyorum.
Kimsenin adını görmüyorum. Ormanda kayboldum arkadaşlar.
Hmm. Evet, ben bu maçtan kaçacağım be. Ee, bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Daha çok video için abone olun.
Anam arkadaşlar, Burak oyunda hep izliyorum. Onun için diyordum yanlışlıkla. Ee, videolarımızı izlemeyi unutmayın. İyi günler.
Abone olun.
Evet, abone olmayı unutmayın bak. <laughs> Hadi bay bay.